Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün burada Alim'le yastık savaşı yapacağız. Önce size videomuzu beğenip abone olun, başlayalım.
Ve bir de like atmayı unutmayın.
Tamam.
Yorum yazmayı unutmayın.
Ama bir de 10 9 like istiyoruz arkadaşlar.
Evet, 100, ben de 100 istiyorum.
Tamam arkadaşlar. Hazır mısınız arkadaşlar? Yastık savaşımıza hadi. Hazır, evet. Ama böyle elimizde vurmak yok, tamam mı arkadaşlar? Başla. Beğendiniz mi arkadaşlar? Zaten siz de geceleri yastık savaşı yapın geceleri. Eliza, Eliza, ben her zaman geceleri yastık savaşı yapalım, değil mi Eliza? Eğlenceli olur. Arkadaşlar bir de siz de yapın. Videomuzu beğendiyseniz şimdi başladık. Evet, yavaşça vuracağız Eliza. Tamam. Yoruldunuz mu? Yoruldunuz mu? Hayır. Al işte. Al bakalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuz çok güçlü değil mi? Çok güzel videomuz. Arkadaşlar videomuz çok güçlü. Değil mi?
Yavaş yavaş.
Anne beni böyle geriye atıyor Eliza'nın, hile oluyor Eliza'nın öyle. Hile oluyor öyle.
Oğlum aşağıdakiler önce bize öyle bir ağır diyecekler ki ancak kaçı bu
Neyse arkadaşlar. Elizan tamam. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Evet.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Her zaman filmlerde abone like atın. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi seviyoruz.